Müslümanın kıblesi, Kabe'nin bir şubesi. Müslümanın kıblesi, Kabe'nin bir şubesi. Huzur sevgi köşesi, camiye gidiyorum. Çocukların neşesi, camiye gidiyorum. Huzur sevgi köşesi, camiye gidiyorum. Çocukların neşesi, camiye gidiyorum. Yaşasın! Camiye gidiyorum, camiyi seviyorum. Camiye gidiyorum, camiyi seviyorum. Çünkü ben, çünkü ben Allah'ı seviyorum. Çünkü ben, çünkü ben Allah'ı seviyorum. Genç ihtiyar ve hasta, zengin fakir bir safta. Genç ihtiyar ve hasta, zengin fakir bir safta. Hem neşede hem yasta camiye gidiyorum. Buldum her fırsatta camiye gidiyorum. Hem neşede hem yasta camiye gidiyorum. Buldum her fırsatta camiye gidiyorum. Yaşasın! Camiye gidiyorum, camiyi seviyorum. Camiye gidiyorum, camiyi seviyorum. Çünkü ben, çünkü ben Allah'ı seviyorum. Çünkü ben, çünkü ben Allah'ı seviyorum.
Kürsü, mihrap ve minber, kandiller, minareler. Kürsü, mihrap ve minber, kandiller, minareler. Camiler bizi bekler, camiye gidiyorum. Ezan Allahu Ekber, camiye gidiyorum. Camiler bizi bekler, camiye gidiyorum. Ezan Allahu Ekber, camiye gidiyorum. Camiye gidiyorum. Camiyi seviyorum. Camiye gidiyorum. Camiyi seviyorum. Çünkü ben, çünkü ben Allah'ı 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 seviyorum.
Evet değerli dostlar, klibi dinledik, şarkıyı dinledik, çocuk şarkısını. Ee, bence büyüklere hitap eden, içeriği dolu, manası çok güzel, çok iç ısıtan sözleri, görüntüleri arzu ettiğimiz şeydi. Hocam ne kadar güzel yapmışlar.
Evet, teşekkür ederim.
Ee, teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet hocam, Peygamber Efendimiz zamanında mescitlerin başka bir anlamı vardı. Yani e, bu gördüğümüz görüntüler normal hayatta olmayan görüntüler, gönül böyle olsun istiyor.
Evet.
Ama Allah'ın Resulü'nün olduğu zaman profil farklıydı Aleyhisselatü Vesselam zamanında.
Evet.
İşte mescitler müminlerin toplandığı, istişare ettiği topluma açık toplumsal bir alandı.
Evet.
E, ilim tahsil ederlerdi orada müminler. E, hanımlar da gider cemaatle namaz kılarlardı. Neden bu kopukluk oldu? Yeni yeni buluşmalar başlayacak inşallah ama şimdiki hal nedir?
Evet. Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde mescidin ayrı bir e, görünümü, ayrı bir fonksiyonu vardı. Başlangıçta ifade ettiğimiz o cami kelimesinin adeta iz düşümü oradaydı yani.
Evet.
Kadın, erkek, çocuk, yaşlı, genç, fakir, zengin, bedevi, medeni, İranlı, biliyor Selman İranlı işte, yani farklı etnik kökenin, siyasal anlayışın veya herhangi bir ögenin ön plana geçmediği huzur mekanıydı. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'den hicret ettiğinde biliyorsunuz hemen daha Medine'ye varır varmaz Kuba Mescidini inşa etti. Medine'ye vardı, Mescid-i Nebevi'nin temelleri atıldı değil mi? Yani bu da gösteriyor ki mabed olmak, olmazsa İslam olamaz. Yani mabed bizim hayatımız için önemli bir unsur. Bizim hayatımızın şekillenmesinde, zihin ve gönül dünyamızın inşasında, e, huzur ve mutluluğumuzun devamında, ilmimizin, adabımızın, e, bilgimizin, görgümüzün adeta e, yoğun bir şekilde e, teneffüs edileceği ortamlardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani şekillendiği yer orası.
Bunun,
Ama uzun zamandır bu fonksiyonundan uzak kalmış.
evet, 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 evet.
Şimdi gayretler bu yolda galiba.
Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde bakıyorsunuz çocuklardan bir saf teşekkür edecek kadar çocuk var o mescitte. Allah Resulü e, minberde hutbe okurken e, torunları Hasan ve Hüseyin düşe kalka mescide giriyorlar. Allah Resulü minberden hutbe okurken iniyor, onlar omuzuna alıp çıkıyor. Şimdi bu tabloyu günümüze getirelim.
Hı hı.
Veya e, Zeynep'ten e, kızı olan Ümame, öyle hatırlıyorum. Allah Resulü e, onu mescitte efendim namaz kılarken omuzuna alabiliyor. Şimdi e, günümüze geldiğimiz zaman çok farklı bir mescit, cami havası teneffüs etmekteyiz. Orada yani din adına, kutsal adına herkesin sustuğu, dillerin hiçbir şey telaffuz etmediği, sadece hocanın söylediği, sadece hocanın belki çoğu defa dinlediği, çocukların motivasyon bozucu birer unsur kabul edildiği, böyle daima dışlandığı, tecrid edildiği, kadının ise ne hikmetse e, fitne unsuru olarak telakki edildiği e, kültürel bir yapılanma içerisindeyiz.
Evet. Hı hı.
Bunun e, dini e, açıdan temellendirilmesi mümkün değil. Kadını, çocuğu veya toplumda herhangi bir bireyi tecrid eden mekan Beytullah olarak nitelendirilmesi lafı güzaftan ibarettir.
Değil mi? Evet. Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla Tabii şunu da demiyoruz. Mescit, mabet, Beytullah diyoruz. Biz müminler olarak oranın misafiriyiz. Oranın sahibi kim? Allah. Aslında müminler için bütün arz, bütün e, yeryüzü mescittir ama oranın özel bir e, anlamı vardır.
Sembolik bir anlamı var.
Sembolik bir anlamı vardır.
Hı hı.
Yani <clears throat> Müslüman oraya girerken bile sağ ayağıyla girer, değil mi? Besmeleyle girer. Bismillahirrahmanirrahim der. Dua ederek girer. Girdiği anda orada güzel şeyler konuşur. Yani oranın kürsüsünden Allah kelamı, oranın kürsüsünden, minberinden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakı, adabı, onun ticaret anlayışı, onun arkadaşlığı, onun komşuluğu, onun nasıl eşsiz bir baba oluşu, onun nasıl sadakat sembolü bir eş oluşu, onun nasıl şefkat yüklü bir baba, dede oluşu, onun nasıl samimi bir dost, arkadaş oluşu, bunlar telaffuz edilir oralardan, değil mi? Yani biz oraya girdiğimiz zaman orası bizim e, e, mikro planda makro dünyamızdır. Yani bir Müslüman adeta aslında biz hayata başlarken veya mümin oluşun önemli göstergelerinden birisi nedir? Kelime-i şehadettir. Kelime-i şehadette biz dünya mescidine, mabedine giriyoruz aslında.
Evet.
Bu ne demektir? Bir Müslüman olarak ahlaklı olacaksın. Samimi olacaksın. İhlaslı olacaksın. Kime karşı? Allah'a karşı, onun Resulüne karşı ve çevrene karşı.
Müslüman ahlakı bu.
Müslüman ahlakı bu.
Müslüman yalnız namaz kılmaktan ibaret değil İslam, değil mi?
Tabii ki yani baktığımız zaman biz mabetleri süreç içerisinde sadece bazı dini ritüellerin, namazın, efendim kandil gecelerinin kutlandığı, cumanın kılındığı bir mekan konumuna indirgemişiz.
Hı hı.
Bu mabede yapılan bir haksızlık olduğunu düşünmekteyim ben. Mabet mihrabıyla bizim evet mabedimiz olmalı, ibadet mekanı. Minber ve kürsüsüyle bizim mektebimiz olmalıdır. Yani, yani, yani cami mihrabıyla mabedimiz, kürsü ve minberiyle mektebimiz olmalıdır.
Çok önemli hocam. Tekrar altını çizelim mi bunu? Evet. Hı hı.
Mektep dediğimiz şey de okul demektir. Yani biz oradan adabımızı öğreniriz. Çocukluğumuzun gereklerini öğreniriz. Gençliğimizin gereklerini öğreniriz. Yaşlılığımızın gereklerini öğreniriz. Dünya ve ötesine dair bilgiyi öğreniriz biz. Zaten bakıldığı zaman o caminin yapılanması içerisindeki mihrabın, kürsünün, minberin e, semantik anlamda içerdiği çok derin manalar vardır.
Hocam top buyur.
Mihrap, özür dilerim, ben birkaç mihrap kelimesi mesela e, kelime olarak yani olumsuzluklara, negatif davranışlara, ahlaksızlıklara karşı e, efendim e, harp ilan edilen mekan demektir.
Hı hı.
Kürsü ise, kürsü ve minber ise, minber zaten bilginin nura dönüştüğü mekan demek.
Hı hı.
Kürsü ise zaten bir yüceliğin anlamı vardır orada. Bilginin yüceleşmesi, hikmete dönüşmesi, gönüllerde, zihinlerde yer edecek bilginin insanlara kanalize edilişidir. Dolayısıyla cami Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde bir mektepti, mabetti.
Evet. Evet.
Suffe ashabı vardı biliyorsunuz. Bunlar Peygamberimiz döneminde seçkin ilim erbabı, yetiştiren ilim öğrencileriydi.
Hı hı. Hı hı.
Orası aşevi olarak kullanılıyordu. Orası düğünler için kullanılıyordu. Orası mahkeme için kullanılıyordu. Orası aynı zamanda ibadet için kullanılıyordu. E, tabii e, yaşadığım, tabii bu kadar fonksiyonu vardı.
Bu kadar geniş bir fonksiyonu vardı.
Ama şimdi yaşadığımız dönemde artık kurumsal anlamda çok farklı işte efendim mekanlar e, ihdas edildi. Tutup orayı mahkemeye çevirecek halimiz yok.
Evet, evet.
Veya orayı efendim burası nasıl olsa suffe ashab ilim olmalıdır şüphesiz.
Hı.
Camilerimizin köşelerinde, bir odalarında ilim halkaları dediğimiz, yani oturup ilim okuyan insanlar olmalı. Kur'an öğrenen insanlar olmalı. Ee, efendim oraya bütünüyle biz toplum olarak e, kadınıyla erkeğiyle bir şeyler öğrenmek için gidebilmeliyiz. Bugün cuma namazlarına baktığımız zaman e, kadınlarımızın oranı e, yok denecek kadar azdır, değil mi?
Hı hı.
Oysa cuma günü vaaz ediliyor, hutbe okunuyor, çok güzel şeyler aktarılıyor. E bundan neden kadınımız, neden çocuğumuz efendim istifade etmesin?
Evet.
Çünkü şuna inanmaktayız biz. Kadın eğitilirse aile eğitilmiş olur.
Hı hı.
Çünkü netice itibariyle hepimiz annelerimizden bir şeyler öğrenmişizdir. Bizim din algımızın, din tasavvurumuzun şekillenmesinde annemizin rolü, rolü hakikaten büyüktür.
Kuşkusuz.
Dolayısıyla inşallah umarız biz bu kampanya ile e, bu anlattığımız Peygamberimiz dönemindeki mabedi, mescidi bugüne taşırız. İmamımız adeta Allah Resulü gibi cemaate şefkatli, merhametli, e, cemaatin güvendiği, cemaatin her şeyini teslim edebileceği e, bir anlayışa, bir konuma, bir şahsiyete sahip olur. Bu noktada da ben tabii ki e, bazı din görevlerimize yönelik e, bazı şeylerimiz oldu, bilgilendirmelerimiz oldu. Bu bir ile yedi Ekim arasında biten bir kampanya değil. Yıl boyunca devam edecek. İnşallah illerimizde, ilçelerimizde, mahallelerimizde Ee, öğrencilerimiz, çocuklarımız imkanlar ölçüsünde camiye gidecekler. İmamımız, evet, evet, e, din görevlilerimizi bu noktada gelen öğrencilere cübbesiyle, sarığıyla karşılayacak onu.
Hocam din görevlilerinizi nasıl yönlendirdiniz?
İmkanlar ölçüsünde onlara hediyeler verecek. Onlara caminin fiziksel yapısını ayrıntılı, ayrıntılı bir şekilde tanıtacak. Ona tanıtabileceği bir rehber, bir metin onlara gönderdik biz. Orada mihrap nedir, kürsü nedir? Bunlar hepsi anlatılıyor. İmam nedir, müftü nedir, vaiz nedir? Bizim çocuklarımız yaşamış olduğu kültürün gerçeklerini öğrenmelidir. Burada birçok evladımız bu kültür içerisinde yaşayan birçok yavrumuz <coughs> imamın ne demek olduğunu, caminin, mihrabın ne demek olduğunu bilmeden e, büyüyor. Efendim, e, sonraları da bu kültürü alması hakikaten zor oluyor. Dolayısıyla biz istiyoruz ki e, çocuklarımız yaşamış oldukları kültürün, toplumun gerçeğini, gerçeklerini öğrensinler inançları adına. Bu bizim vazifemiz. Dolayısıyla imamlarımız oraya gelen çocukları sarıyla, cübbesiyle karşılayacak. Gayet mütebessim, şefkat eliyle, rahmet eliyle onları karşılayacak. Onlara efendim motivasyonu bozucu bir unsur gibi görmeyecek artık cemaatimiz. Görmemelidir.
Hocam din görevlileri görmüyordur da cemaatte var bu sıkıntı.
Evet.
Özellikle biraz daha yaşlı olanlarda.
Evet.
Yani çocukların oynaması, biraz sesli daha konuşması oraya bir saygısızlık, bir hakaret gibi geliyor.
Evet. Evet, tabii bu saygısız olarak telakki edilmemeli. Çocuktur o. Yani biz orada motivasyonumuzu bozucu mahiyette unsur olarak sadece çocukları görmeyeceğiz. Ha bu çocuğu mescitten kovarak onu biz mescide saygılı bir şekilde yetişmesini temin edemeyiz.
Eh.
Çocuğu mescitten kovmadan mescit içerisinde yavrum bu yaptığın bak şöyle doğru değil.
Hı hı, hı hı.
Bak namaz esnasında konuşulmaz, gülünmez. Bunu biz ne kadar anlatırsak anlatalım. Çocuk psikolojisi.
Doğru, değil mi?
Hepimiz çocukluk yaşadık.
Evet.
Yani namaza durur, namazda e, umulmadık bir yerde güler, umulmadık bir yerde konuşur, umulmadık bir yerde laf eder. Bu onun çocukluğunun gereğidir. Onu hoş görmek durumundayız. Anlattım, anlattım sizlere. Yani Resulullah omuzuna alıyor çocuğu, yanına alıyor. Bunun örnekleri çok. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, bizim motivasyonumuzu bozucu bir unsur değil. Yarın burada saf tutacak, secde edecek, rükû edecek, mihraba geçecek, kürsüye çıkacak, minbere çıkacak.
Hı hı, hı hı.
Bir nefer, bir fert olarak bakmak durumundayız.
Yani orayı sevecek, oraya alışacak, benimseyecek.
Evet. Evet.
Bu bağlamda ailelere ne vazife düşüyor hocam?
Yani bir taraftan aileler olarak biz çocukları camiden kovalım, bir taraftan da camiye girmeleri için dua edelim. <laughs> Bu, bu bir paradoks, çelişki bu yani.
Değil mi? Evet. Doğru, doğru, evet.
Dolayısıyla aileler olarak biz bir defa yavrumuzun inanç yapısını, inanç dünyasını zenginleştirmek durumundayız. Onun inancının şekillenmesi noktasında öncülük yapmak durumundayız. Yani bu çocuğumuzun dini anlamda yetişmesi, işte Allah'ını, peygamberini, dinini, Kur'an'ını, kitabını tanıması, onlara saygı duymasını, e, öğütlemeyi sadece hocalardan beklememeliyiz. Hoca burada sadece bir vesiledir. Ama onun altyapısını, kalıcı yapısını asıl hazırlayacak olan ailedir, annedir, babadır.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ve şundan da endişe etmemek lazım. Yani maalesef e, ülkemizde zaman zaman azınlıkta ama diniyle böyle e, uzlaşı içerisinde olmayan, dinini yadırgayan, dininin değerlerini tahkir eden, hasbelkader bir şekilde kendisine göre din algısını ishar eden insanları küçümseyen, tahkir eden, modernlikle, çağdaşlıkla onları bir araya getirmeyen bir takım algı, anlayışlar var. Bunların bize oldukça yobaz bir bakış açısı olduğunu söylemek durumundayız. Bir defa bir toplum diniyle kavgalı olamaz. Yanlış din öğretilerini kastetmiyorum. Eğer siz sahih dindarlık anlayışına da karşı olursanız, ya toplum sosyolojik açıdan boşluk kabul etmiyor.
Evet.
Yani doğru öğretilmezse toplum o zaman yanlışların peşine koşuyor. Biz de o zaman yanlışları düzeltmek için dünya kadar mesai sarf ediyoruz, değil mi?
Doğru.
Dolayısıyla biz dinimize bir defa kavgalı olmayacağız.
Hı hı.
Diniyle kavgalı olan hiçbir millet başarılı olamaz.
Doğru.
Bu diniyle kavgalı olan milletlerin içerisinde, milletlerde biz şunu da görüyoruz. Diniyle kavgalı olan çocuk, genç, anne babasıyla da kavgalı. Diniyle kavgalı olan anne baba, çocuğuyla, evladıyla, eşiyle, toplumla da kavgalı.
Hı hı.
Çünkü din bize her şeyden öte insan olmayı öğretiyor. Yaşamın anlamını bize öğretiyor, değil mi? Yani biz, bizim varlık amacımız, yaratılışımızın hikmeti belli bir amaca matuf, belli bir amacı gerçekleştirmeye yönelik. Yani biz e, sorumsuz bir varlık değiliz ki yaptığımız e, her hareketten sorguya çekileceğimizi, her hareketin e, Allah katında bir karşılığının olduğunu e, bilmek durumundayız. E, Yani kırmızı çizgilerimiz var, değil mi? Yani böyle özgürlük, özgürlük, özgürlük nereye kadar? Yani buradan şunu kastetmiyorum. Yani günümüzde özgürlük, özgürlük, özgürlük diye insanlar köleli, köleleştirildi.
Yani yaşam veya hayat felsefesi çok böyle kırmızı çizgi, çizgiler olmayan insanların düşmüş oldukları kaotik ortamları biliyoruz biz. Onları tatmin edici mahiyette efendim ortaya atılan tezleri görüyoruz biz. Dolayısıyla e, dindar olmak, gerçek dini yaşamak, Allah ve Resulüne gönül vermek, zihin ve gönül dünyamızı onlar ekseninde şekillendirmek bize hiçbir zaman zarar vermez. Kim? Genç olarak, orta yaş olarak, ihtiyar olarak, çocuk olarak, aile olarak, toplum olarak, e, ülke olarak. Çünkü hakikaten bizim mesela şimdi geleneğimize baktığınız zaman biz dünyanın hangi köşesinde bir gözü yaş, göz yaşı aksa vicdanımızda onun sızısını hissederiz. Neden? Çünkü bizi yetiştiren e, gelenek, öğreti, din algısı bunu bize bir sorumluluk olarak yüklüyor. Yunus'umuz durup dururken yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü dememiş yani, değil mi?
Evet.
Bu ne kadar bir e, geniş bakış açısıdır. Yani etnik, siyasi, dini herhangi bir e, e, farklılığı efendim öncelemeksizin herkese insan, e, herkese yaratıcının ya, efendim bir e, eseri olarak bakmayı öğütlemek ne kadar güzel bir şey değil mi? Günümüz insanı buna muhtaç değil mi?
Çok.
Ya, çok muhtacız yani, kabul etmek gerekiyor.
Evet. Doğru. Bu noktada da camilerin gerçekten önemli sembolik vazifeleri var.
Evet.
Din görevlilerine önemli vazifeler düşüyor. Ailelerin de vazifesi çocuklarını küçükten camilere alıştırmak.
Tabii ki yani küçük, yani ecdadın e, bir sözü var değil mi? E, ağaç yaş iken eğilir.
Evet.
Yani eğitim bu. Yani belli bir yaşa geldikten sonra e, eğitim hakikaten zorlaşıyor. Küçük yaşlarda hepimiz öyle değil midir?
Ağaç yaşken eğilir.
Yani birçok yazarımız, birçok insanımız bunu anlatıyor.
Evet hocam.
Mesela küçükken bir camiye gidiyor. Orada görmüş olduğu güzel bir hoca efendi. Efendim böyle şefkat timsali, merhamet timsali, timsali bir hoca efendi. Onun ömrü boyunca onun önünde rol model oluyor. Yani örnek bir şahsiyet oluyor.
Evet, çok önemli bir rol model. Evet.
Mesela bilmiyorum zamanımız ne kadar ama eski bakanlarımızdan birisini ziyaret ettiğimizde bu kutlu doğum vesilesiyle bize aktarmıştı. Ben çok önemsediğim için seyircilerimize paylaşmak isterim. Ee, üniversite yıllarında e, öğrenciyken e, böyle finallerin, vizelerin çok yoğun olduğu anlarda ruhları sıkılıyor. E, biraz rahatlamak için mabede, camiye giderdik diyor.
Ee, üstümüz başımız çok uygun değildi. Dekolte giyinirdik ama bir gün Sultanahmet Camii'ne ikindi namazı kılmak üzere gittik. Tam o esnada cemaat çıkıyordu. Cemaatin çıkmasını bekledik. İçeriye girerken bir şahıs dedi ki nedir bu haliniz? Sizin bu kıyafetinizi ehli kitap bile giymiyor. Böyle camiye mi girilir diye bizi dışarıya efendim e, çıkardı. Biz de tabii o esnada ona karşılık verdik. İşte biz namaz kılmaya geldik falan. Tam dönecekken içeriden nurani yüzlü, beyaz sakallı bir hoca efendi, bir şahıs çıktı diyor. Dedi ki hayırdır evladım, biz namaz kılmak istiyoruz. Bu şahıs bizi camiden kovuyor. Olur mu öyle, olur mu öyle şey demiş. Almış, buyurun beraber namaz kılalım demiş. Yani onlar namaz kılmasını beklemiş. Ee, ve demiş ki onlara, siz nasıl olsa hukuk fakültesinde okuyorsunuz. Ee, ezberiniz kuvvetlidir. Bu finallerde, sınavlarda size yardımcı olması açısından e, bir dua öğreteyim demiş. Aslında bu o duanın ona o sınavı kazanıp kazanmama noktasında e, bir moral motivasyon. Bir de ya onlara belki de bu vesileyle bir duayı öğretmek.
Bir sıcaklık aşılamış, evet.
Evet, öğretmiş. E, tabii zaman sonra öğrenmişler ki bu merhum Gönenli Mehmet Efendi.
Öyle mi?
Yani şimdi e, bir, bu insanlar kapıdan kovmak, kovanlar var.
Allah rahmet etsin. Hı hı.
Onun zihin dünyasında bu şahsı düşünelim. Bir de bütünüyle o mabedi, Beytullah'ın adeta bir hizmetkarı gibi, tamam mı? Ee, o insanları açan şahıslar var. Biz her zaman oranın bir Allah'ın evi oldu, mabedi oldu ve bizler de oranın hizmetçisi olduğumuz ve oraya gelen, oraya yönelen her zihnin, her gönlün oraya ulaşmasına bizim sadece yardımcı olmamız gerektiği bilinciyle tüm din görevlileri, tüm müminler olarak, tüm cemaat olarak efendim e, kulak vermemiz gerekiyor. Yavrularımızı, çocuklarımızı her ne kadar bizim cami adabı olarak nitelendirdiğimiz bazı kuralları ihlal etseler dahi efendim yanımızda, e, sırtımızda, omuzumuzda e, yer vermemizin geleceğimiz açısından, bu sadece camilerin geleceği açısından değil, ailelerimizin, ülkemizin, insanımızın, toplumumuzun geleceği açısından zaruri olduğunu düşünmekteyiz. Çünkü sonuç olarak şunu ifade etmek isterim. Gerçek anlamda dinini bilen, gerçek anlamda dinine yönelen insandan ne komşusuna, ne arkadaşına, ne topluma, ne ülkesine, ne bayrağına, ne milletine, ne de evrensel anlamda insanlığa asla zarar gelmez.
Evet hocam, evet. Çok haklısınız. <clears throat> Değerli dostlar, programımızın sonuna doğru geldik. Efendim kendisine Yaşar Yiğit Bey Efendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte olduğu için, bu güzel bilgileri bizimle paylaştığı için. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam'ın kadınların cemaate katılma konusunda gösterdiği hassasiyetin bir benzerini büyükleriyle camiye gelen çocuklar için de göstermiş. Sesi çıktığında azarlandığı, soru sorduğunda terslendiği, efendim yaklaştığında kovulduğu bir camiye küçük bir gönül nasıl ısınsın? Onlar geleceğin büyükleri. Onlara bir milli birlik, beraberlik, şuuru aşılamak, ibadetin huzurunu keşfetmeleri için çalışmak, efendim yaratıcıyla sağlıklı bağ kurmalarını sağlamak için bu kampanyaya destek olmak lazım. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz. Yaşar Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun değerli dostlar. Hoşça kalın.